Ardından hemen şöyle üzerine aşamaya yapıyoruz. Aslında şu Dyson silikonlar var, bilmiyorum, o daha sağlam tutar herhalde.
Bu yıl gerçekten çekirdekte de özellikle ihracat rakamlarımız yüz güldürüyor. E, tabii geçen ay özellikle Ağustos ayını dört yüz otuz sekiz tonla kapattık. Ama Eylül ayında yaptığımız ihracat sekiz yüz seksen ton. E, dolayısıyla burada e, özellikle geçen yıla göre de e, kıyasladığımız zaman da kayısı çekirdeği ihracatında e, bu yıl geçen yıllara göre çok daha yüksek miktarda hem ihracat hem de daha yüksek miktarda bir gelir elde etme hususunda şu anda e, önemli bir mesafe aldık. Tabii ilk dokuz aylık dokuz aylık süre içerisinde de üç bin üç yüz elli dört ton çekirdek ihraç etmişiz ve bunun karşılığında da on milyon dolarlık bir gelir elde etmişiz. Burada tabii özellikle üretim maliyetlerinin son yıllarda artmış olması üreticiyi ciddi anlamda önemli bir mağduriyet yaşıyordu. Ama kayısıda özellikle çekirdek artık üretim maliyetlerinin absorbe edilmesi hususunda üretici için önemli bir gelir e, kalemi. Dolayısıyla burada da e, hesaplara baktığımız zaman da üretici mutlaka kayısıdan elde etmiş olduğu bu e, çekirdekle de önemli bir gelir elde ederek de e, maliyet kalemlerine e, yansıttığı zaman da e, ciddi anlamda e, kendisine önemli bir katkı sunmuş olacak. E, bu yılda tabii mutlaka biz özellikle e, beş bin ton e, ihracatla aslında yılı e, tamamlamayı planlıyoruz. Eğer önümüzdeki bu üç ay yine e, dünyadaki gelişmeler mutlaka bunu da etkiliyor. Ama bu önümüzdeki üç ayda da bin beş yüz tonun üzerinde bir ihracat hedefliyoruz.